Hayal kırıklığı yaşıyoruz. elli üç dakika tabii ki Fenerbahçe hiç etkili olmadı mı? Oldu. Sonuçta büyük bir takım ama biz de karşılık verdik. Başa baş giden bir oyundu. Ama ondan sonra tabii on on iki dakika içerisinde e, dört gol yedik ve ondan sonrası zaten e, başka bir hikaye. Gol yiyebiliriz, goller yiyebiliriz ama bu kadar kırılgan olmamamız gerekiyor. Futbol bir disiplin oyunu. Önde olabiliriz, geride olabiliriz ama sonuna kadar disiplini, sahada mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyordu. Dediğim gibi çok kırılgan davrandık iki sıfırdan sonra. Şöyle özetleyebilirim. elli üçüncü dakikaya kadar ben takımımın gösterdiği mücadeleden memnunum. Ondan sonrası bizim için izahı yapılamaz bir görüntüydü. Ama tabii bu bizi yolumuzdan, bildiğimiz yoldan geri çevirmeyecek. Her şeyi hatalı mı yapıyoruz gibi bir endişeye sevk etmeyecek. Biz iyi bir takımız ve doğru yoldayız. Çok kötü bir akşam yaşadık. Ekibimle beraber toparlanacağız ve bu geceyi unutturacak performansı inşallah göstereceğiz. Oyuncularıma geçmiş olsun diyorum. Taraftarımızdan özür diliyorum. Onlara gerçekten kötü bir akşam yaşattık. Coşkululardı, kalabalıklardı. Güzel bir futbol, iyi bir Rizespor seyretmek için gelmişlerdi ama karşılığını gerçekten veremedik. Maçı çok erken terk ettik. Onlardan özür diliyorum. Oyuncu arkadaşlarım, kardeşlerime geçmiş olsun diliyorum. Toparlanacağız. İnanmasam bunu söylemem. Fenerbahçe'yi de tebrik ediyorum. Özet bu.
Hocam geçen yıl Fenerbahçe'yle iki maç oynadık.
Evet.
dokuz gol yedik. Bu sezon burada beş gol.
Evet. Evet.
Yine İstanbul takımıyla oynamış olduğumuz maçlarda çok farklı mağlubiyetler alıyoruz. Kabus dolu maçlar yaşıyoruz. Sizce bunun nedeni nereden kaynaklanıyor bu kadar farklı mağlubiyet olma? Geçen sene yediğimiz gollerin yarısını bu Türk takımdan yedik. Artı bir de Gökhan'ın dün hatalı golleri ve taraftarla girmiş olduğu diyaloglar var. Ee, taraftarların da bir tepkisi oldu Gökhan'a hem oyun içerisinde maç sırasında hem de maçtan sonra. Bu kabus nereden kaynaklanıyor?
Yani evet. Demin aslında maç açıklamasında bahsettim. Hiç olmaması gereken bir kırılganlık yaşıyoruz.
İkinci golü yediğimiz zaman böyle takıma karşı artık maçı kaybettik hissine kapılıp oyun disiplininden ödünler veriyoruz. Bu tamamen benim sorumluluğumda bir durum. Bunu şimdi burada tespit ettiğim gibi çözümünü de bulmak benim görevim. Ve evet, daha kalburüstü takımlara karşı ligimizdeki zaten belli başlı takımlar var. Daha iyi bir Rizespor, daha organize bir Rizespor, daha iyi defans yapan bir Rizespor, maçın sonucundan bağımsız mücadelesine devam eden bir Rizespor seyrettirmek bizim görevimiz. Maalesef evet, geçen sene de böyleydi, bu sene değişir mi diye düşünerek maça başladık ama görüntü olarak daha kötüsü bugün başımıza geldi. İkinci bölüm, sorunun ikinci bölümü. Evet, futbolda goller yiyorsunuz. Bazen rakip becerisiyle, bazen bireysel hatalarla, bazen ayağınızdaki topu kaybedip bir anda gol yiyebiliyorsunuz. Bazen bir ıslah geçiyorsunuz. Bazen kendi kalenize atıyorsunuz. Bazen de sahanın en gerisindeki adam olan kaleci hatalar yapabiliyor. Ama sonuç olarak hepsini takım olarak kalenizde görmüş oluyorsunuz. Bugün içimizden bir arkadaşımıza destek olma zamanı hepimizin başına gelebilir. Yediğimiz gollerden çok, evet, kendi oyuncumuzla taraftarlarımız arasındaki diyalog üzücü. Hiç olsun istemezdik. E burayı toparlamaya çalışacağız. E ve hiç kimseyi kaybetmek istemiyoruz. Her oyuncumuz bizim için değerli. E tabii ki bunun teknik olarak psikolojik hasarları da var. E bunları da gidermeye çalışacağız.
Hocam e, bunu tamamen skordan bağımsız olarak söylüyorum. Çünkü beş sıfırdan sonra belki gündeme gelmeyecekti ama ilk on beş yirmi dakika aslında siz de kenarda hakemle bayağı bir tartışma yaşadınız. Özellikle dördüncü hakemle. Göztepe maçından sonra Turgut'la maç açıklandı. Hafta içi de aslında tecrübe bakımından bayağı tartışıldı. Hocam on beş yirmi dakika hakem bazında ne hissettiniz maçta? Yani bu maçta tereddüt yaşadınız mı? O verdiği kararlar, özellikle fauller, kartlar, kafadan iki tane kart gösterdi.
Ya şöyle, genel perspektif, perspektiften baktığım bir durum değildi. Sadece hakeme pozisyonlar üzerinden e, itiraz ettiğimiz anlar oldu. Çünkü bazen faul veriyor, aslında faul olmuyor ya da tam tersi. Aslında bunlar pozisyon e, icabı olan itirazlarımızdı. Ama hakemi genel manada e, kötü niyetli olarak değerlendirmek doğru değil. Çünkü öyle bir durum ben hissetmedim. Evet, belki bazı kartlar biraz e, basit oldu ama e, dediğim gibi Oyunun zaten bir periyodunda oyunda kalabildik. Ee, burada da hakemin bizi yani oyunda kalmaya çalışırken oyun dışında bırakmak gibi bir durumunu ben açıkçası görmedim. Ama tabii ki hatalar yaptı. Hepimiz yapıyoruz. E, daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi ama ben bir art niyet görmedim. Başka soru?
Hocam
Evet.
yapmak istediğin transferlerin bu maçta eksikliğini gördünüz mü?
Yok. Görmedim. Kazanırken transferlerin eksikliğini hissetmedik, hissettiğimizi konuşmuyorsak kaybederken de bunu konuşmamalıyız. Bu bir süreç. İhtiyacımız var mı? Transfere ihtiyacımız var. Bunun için uğraşıyor muyuz? Uğraşıyoruz. Transfer gelmedi diye mi yenildik? Hayır. Ama transfer yapacağız.
Var mı şu anda bir gelişme transfer?
Yani şöyle e, üç mevkiyle alakalı transfer ihtiyacımız var. Bunu böyle saptamıştık. Bununla alakalı da e, görüşmeler hızla ilerliyor. Belki bu hafta içi, belki işte Avrupa'da biliyorsunuz transferin kapanmasına az kaldı. Ondan sonra fırsat transferleri olabilir. beş sıfırın paniğiyle hata yapmadan ihtiyaçlarımızı karşılayacak oyuncular üzerinde çalışmaya devam edeceğiz.
Hocam hocayı soralım. Maç öncesi e, kadrodan çıkartıldı.
Kim?
Hoca.
Ha, Kasper. Evet evet yani öğlen saatlerinde bir mide rahatsızlığı ve çok kustu yani çok halsiz kaldı. Yani yüzünün rengi gitti. Hiç futbol oynayacak e, durumda bir anda gelişti. Yani saat ikiden sonra e, ve yanımıza kulübeye oturtacak durumda bile değildi. E, ve onun için onu kadrodan çıkardık. Evet. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Geçmiş olsun hocam.
Sağ olun.
Başarılar hocam.
Teşekkürler.